Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün günümüze ulaşan, hafızalara kazınan binlerce fotoğrafı var. Bir Kasım ayında Ege vapurunda bindiği salıncakta çocuk ruhu ve gülümsemesiyle içimizi ısıtırken, çıktığı bir yurt gezisinde Tokat'taki vatandaşların derdini dinlerken, Adana'da bir çiftçi çocuğunu kendi evladı gibi severken ve daha nice unutulmayan fotoğraf.
Objektifin arkasındaki isim Atatürk'ün özel fotoğrafçısı Cemal Işıksel'di. Babasının hediye ettiği fotoğraf makinesiyle gazeteciliğe merak salan Işıksel, Cumhuriyet döneminin ilk foto muhabirlerindendi. Mustafa Kemal Paşa ile tanıştığında henüz yirmi bir yaşındaydı. otuz sekiz yıl boyunca denklanşöre basan Cemal Işıksel, Atatürk'ün unutulmaz fotoğraf arşivini ailesine miras bıraktı. Işıksel'in torunu Ayşegül Tunca dedesinin yaşam öyküsünü anlattı.
İlk olarak da bin dokuz yüz yirmi beş yılında Ankara Garı'nda Atatürk Fethi Okyar'ı uğurlarken e, fotoğraf makinesini kapmış e, ve Atatürk'ü fotoğraflamaya koşmuş ama tabii ilk fotoğraf dedem o sırada, dedem bin dokuz yüz dört doğumlu, o sırada yirmi bir yaşında. E, heyecandan e, eli ayağı birbirine dolaşmış, bin bir zorlukla çekmiş fakat Atatürk dedemdeki bu telaşı görmüş ve her şey olup bittikten sonra dönüp çekebildin mi çocuk diye sormuş ve ondan sonra da onu hiç unutmamış. Seneler sonra yeniden bir araya geldiklerinde de o günü hatırlatarak hatırlıyor musun çocuk ne kadar heyecanlıydın benim o ilk fotoğrafımı çekerken diye de o günü aslında hiç unutmadığını dedeme göstermiş.
Mustafa Kemal Atatürk, Cemal Işıksel'i ve çektiği fotoğrafları çok sevmişti. Gittiği her yurt içi gezisinde onu da götürdü. Işıksel'in Atatürk'ün yanındaki özel fotoğrafçılığı böyle başladı.
bin dokuz yüz yirmi beşten bin dokuz yüz otuz sekizdeki vefatına kadar on üç yıl Atatürk'ün bütün gezilerini, bütün olaylarını fotoğraflamış. Dedemin bütün fotoğrafçılık hayatı boyunca yaklaşık yetmiş bin kareden oluşan bir arşivi var. Hani bu yetmiş bin karenin üçte biri Atatürk'e ait desek, hani <laughs> kaba bir hesapla on beş yirmi bin kare Atatürk'te çekilmiştir. En büyük özelliği flash kullanmaması ve büyük bir kısmını Atatürk poz vermeden çekmiş olması.
Cemal Işıksel'in en sevdiği fotoğrafsa Irak Kralı Faysal'ın Atatürk'ü ziyaretinde çektiği andı. Işıksel en iyi açıyı yakalayabilmek için Marmara Köşkü'nün balkon korkuluklarına tırmanmış.
Atatürk çıkıyor, dedemi öyle görüyor ve son derece sinirleniyor. Elini şöyle yaparak ne yapıyorsun sen çocuk diyor. Çocuk diye hitap edermiş genelde çevresindekilere. E, dedem işte Kemküm Paşam fotoğrafınızı çekecektim. Kendisi geçiyor korkulukların tarafına. Dedemi emniyete aldıktan <laughs> sonra şimdi diyor çekebilirsin. E, korkulukların önüne geçip Atatürk'ün poz verdiği resimdir. Bu dedemin hayatta en sevdiği resimdi.
Ve biz hep bu resimle büyüdük.
on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde acı haberi alan Cemal Işıksel de herkes gibi yıkıldı. Atanın cenaze töreninde de objektifin ardındaydı.
İnanmak istememiş ve hüngür hüngür ağlamış. Naaşın Ankara'ya e, naklini e, fotoğraflamış an be an. İngiliz generali vardı. Bir bacağı sakat olmasına rağmen hani Atatürk'ün huzurunda dimdik ayakta durması ve böyle bir şahsın önünde ben buna mecburum gibi bir ifade kullanması dedemi çok etkilemişti.
Cemal Işıksel bin dokuz yüz seksen dokuz yılında hayata veda etti. Işıksel ailesi dedelerinin mirasına sahip çıkmak için fotoğraf arşivini dijital ortama taşımaya hazırlanıyor.